Spor bir din midir? Sporun faydalı olduğuna inanmalı mıyız? Sporu bir dinmiş gibi düşünürsek ne olur? Spor neden vardır? Neden yapılır? Nasıl ortaya çıkmıştır ve neden tavsiye edilir? Spor başta sağlık, mutluluk için ve sosyalleşmek için yapılır. Yani bedenimize ve duygularımıza yaptığımız haksızlıkları telafi etmek için spor yaparız. Yani spor insana faydalı olduğu için yapılır ya da tavsiye edilir. Tabii ölçüsünde, kararında, herkesin kaldırabileceği yoğunlukta. Sonra bu faydayı gören birileri ne yaptı? Spor malzemeleri üretti, sattı, para kazandı. Spor salonları ve stadyumları açıp yatırım yaptılar, para kazandılar. Rekabeti arttırmak için insanları taraftarlaştırdılar ve salonları, stadyumları doldurup para kazandılar. Sporcu aldılar, sattılar, transfer ettiler, devşirdiler, kaçırdılar, yarışlara soktular, yine para kazandılar. Sporu ve sporcuları reklamlarında kullandılar, yine para kazandılar. Spor ve sporcu ilaçları ürettiler, yine kazandılar. Bağırdılar, çağırdılar, küfrettiler, yine kazandılar. Sporu konuştular, yazdılar, izlettiler, yine para kazandılar. Şike, rüşvet, torpil bulaştırdılar, yine kazandılar. Sporu her türlü bahis, kumar ve pis işlere de bulaştırdılar, yine kazandılar. Ve en son en çok kazananlar güçlendiler, hem de çok güçlendiler veya çok güçlülerle ortak oldular ve insanları yönetmede ve yön vermede söz sahibi oldular. Nereden nereye? Şimdi bu yorumlara bakarak spor kötüdür, faydasızdır, bütün kötülüklerin kaynağı veya büyük oranı spordur veya sporun her şeye rağmen faydalı olduğuna inananlar aptaldır, geri kafalıdır. Spor yaparak ne kadar kötü şeylere vesile oluyorlar diyebilir miyiz? Dersek ne kadar saçma olur, değil mi? Siz sporda en çok parayı sahada oynayan oyuncular mı kazanıyor sanıyorsunuz? Hayır. Sürekli oyuncuların kazandıkları gündemde tutularak asıl malı götürenler hep gizli kalır. Günümüzde spordan en büyük parayı kara para, kaçak yayın, bahis, iddia ve kumar sektörlerini yönetenler kazanıyor. Ve işin garibi, ahlaki olmayan ve çoğunlukla illegal olan bu sektörleri yönetenlerle legal ve ahlaki gibi görünen yönetenler genellikle aynı kişilerdir, aynı odaklardır. Tabii ki bu kişiler ve odaklar sporun içindeymiş gibi görünen ama sporu güç ve zenginlik amacıyla kullanan kişiler ve odaklardır. Dünyadaki karar verici büyüklükteki güç merkezleri legal ve ahlaki olan bir gücün illegal ve ahlaki olmayan bir güce dönüşeceğini öngörüyor, biliyor ya da hesap ediyorsa iki ihtimal vardır. Ya bu illegal ve ahlaki olmayan tarafı yok ederler ya da kendileri yönetirler. Eğer ahlaki ve legal ile ahlaki olmayan ve illegal iki güç ve zenginlik kapısı aktif bir şekilde çalışıyorsa bilin ki ikisi de aynı yer tarafından yönetiliyordur. Çünkü ne kadar büyüyeceği ve etki edeceği hesap edilemeyen illegal ve ahlaki olmayan bir güç her zaman legal ve ahlaki gibi görünen güçler için büyük tehlikedir.
İşte arkadaşlar, din de spor gibidir. Dinler insanların en acı çektiği, adaletsizliğin zirve yaptığı, devlet görünümlü çetelerin insanlara zulmettiği dönemlerde ortaya çıkmıştır. İnsanlara ve insanlığa umut olmuştur. Mutluluk vermiştir. Fakat sonra birileri çıkmış, çıkarları uğruna daha güçlü olmak için, daha zengin olmak için dini fırsata çevirmiştir. Bunun için almış, satmış, kullanmış, düşmanlaştırmış, taraftarlaştırmış, yalan, iftira, abartı konuşmuş, istismar etmiş, yalan yanlış yorumlamış, yorumlatmış, hem de o dinin içindeymiş gibi görünerek. Bugün de dünyada gerçekten yobazca, insanlık dışı uygulamaları, tutumları ve beyanlarıyla yer altındaymış gibi, yer üstündeymiş gibi, legal gibi, illegal gibi insanları, kitleleri peşinden sürükleyen insanların inançlarını sömürenler yok mu? Var. Peki bunların konuşmasına müsaade edenler bunları susturamazlar mı? Bal gibi sustururlar. Yanlış fikirlerle mücadele kesinlikle doğru fikirlerle yapılır. Ve kesinlikle doğru fikirler kazanır ve yanlış fikirleri susturur. Yeter ki güçlü olan taraf doğru fikirlerin olduğu taraf olsun. Peki güç sahipleri neden yanlış fikirlerle mücadele edip susturmak yerine daha da cesurca konuşmalarına müsaade ediyor? Demek ki güç sahiplerinin işine geliyor. İnsanların ayrışması, düşmanlaşması, taraftarlaşması güç sahiplerinin işine geliyorsa emin olun karşı tarafın içine sızıp kendi tarafına bile taş atar ve kavga çıkarır ya da bunu maşalarına yaptırır. Yani değerli dine karşı olan, din karşıtı olan, din düşmanı olan veya kendini öyle tanımlayan arkadaşlar. Böyle bir dünya görüşünüz olabilir, saygı duyarım. Sizlerin yüzüne ne kadar yanlış bir yolda olduğunuzu anlatarak sinirlerinizi zıplatmanın bir faydası olmayacağının da farkındayım. Fakat bu sosyal gerçekliği yok saymanız, alaya almanız, küfür etmeniz sizi din istismarcılarının en kullanışlı maşaları haline getirir. Size tavsiyem, gerekirse inanmadığınız dinlerin temellerini iyice öğrenin ve mesela rüşvet alan ya da veren inançlı birinin yüzüne gerekirse utanmıyor musun diye çarpın. Senin peygamberin olsa böyle mi yapar mı diye çarpın. Senin kitabında böyle mi yazıyor diye çarpın. İnanın bu toplum olabilme bilinci için çok daha faydalı olacaktır. Vesselam.